Selamlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle ankette çıkan ve seçilen bir fırça ile tıraş olacağız. Aslında bunun farklı versiyonlarıyla daha önce tıraş oldum. Fakat bu boyut ve bu fırçayla daha önce olmamıştım. Bugün ilk tıraşını gerçekleştireceğiz. Fırçamız Jaguar 117/21 veyahut da 117 Taksim 21 de olabilir veyahut da 117/21 de diyebilirsiniz. Bu fırça yaklaşık sanırım 26 milim bir düğüm çapı olabilir. Belki 24'tür ama sanki 26'yı daha çok benziyormuş gibi. Tam bilemiyorum dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi bir domuz kılı. Çok böyle aman aman bir omurgası olacağını düşünmüyorum ama omurgasız da değil bence. Bir göreceğiz, bakacağız. Bir elimde iki kez köpürttüm. Şu an değil ama daha önce işte ilk geldiğinde. Şimdi bunu ılık suya koyacağım. Ondan sonra tekrardan şey yapabiliriz dostlar. Fırçamızı kullanabiliriz ve tıraşımıza başlarız. Hemen geliyorum. Evet dostlar, geri döndüm. Şimdi tıraş malzemelerimden bahsetmek istiyorum. <clears throat> Şöyle Henson Klonu bir tıraş aletimiz var. Bununla kullanacağım Silver Blue olacak bugün. Ve tıraş sabunu olarak ise şöyle Tweex tıraş sabunu var. Bayağıdır bunu böyle kullanmıyordum. Çok önceden şöyle bir kaba basmıştım. Şöyle gördüğünüz gibi kırmızı bir kaba bastım. Bayağıdır da kullanmıyordum. Hafif de kuruyacak gibi oluyor, kuruyacak gibi oluyor. O yüzden kullanayım dedim. Hem de böyle domuz kılı fırçasıyla bir güzel böyle köpürtürüz diye düşündüm. Yüzde köpürtme yapacağım yine. Çünkü onun hissiyatını almak istiyorum o fırçanın. Başka hemen alete takalım jiletimizi. Bu arada dostlar, bu aleti çok soruyorsunuz. Valla ben aldığım zamanlarda bu Çin menşeli alışveriş sitelerinde vardı yani. Fakat şu an yok gözüküyor. Bilmiyorum stoğu mu bitti, ne olduysa. O yüzden bulamıyorum. Ben zaten Türkiye'den almıştım böyle getirten birisi işte atıyorum üstüne bir 50 lira 30 lira neyse koyuyor. Belki kuponu vardır, daha ucuza getiriyordur. Ben benim getireceğim fiyattan bir 20-30 lira daha pahalısını aldım. Hemen getirtmek istedim. Bir de ne olur ne olmaz işte beklemek istemedim, gümrükten geçecek falan. Bunlarla uğraşmak istemediğim için o şekilde aldım. Şu an Türkiye'de de çok satan yok. Varsa da pahalıya satıyorlar. Bence gerek yok böyle bir alet için. O fiyatlar. Onun yerine Pearl alabilirsiniz. Pearl'ün tıraş aletleri çok daha iyi. Şöyle Silver Blue'yu koydum. Şöyle bir alt kapağını takıp ve finalde şu şekilde koyuyorum dostlar.
Evet. Bakalım Silver Blue ile nasıl olacak? Fırçamız bekliyor. Başka anlatma. Finalde de şöyle uzun süredir yine kullanmadığım şu sabunun kapağıyla eşleşsin diye <laughs> kullanmak istediğim güzel bir kokusu olan krem kolonya olarak geçen Red One'ı kullanacağız. Bayağıdır kullanmıyordum bunu. En son kışın böyle hani parfüm gibi işte dışarıya ufak bir yere giderken böyle 2 dakika sürüp çıkıyordum. Evet, saatimden bahsedeyim. Bugün onu geçtik. Bugün ilk otomatik saatimi, yani ilk aldığım otomatik saati göstermek istiyorum size dostlar. Böyle waffle kadran dediğimiz yapıda kadranı otomatik bir saat Lorus, Seiko'nun bir alt markası gibi bir şey. Yine Seiko'nun mekanizmaları kullanılıyor. Güzel yani, beğeniyorum. Daha fazla ayrıntıya girmeyeyim. Bilen zaten biliyordur. Evet, hafiften bir yüzümü ıslatıyorum. Tıraş öncesi olarak. Bakalım fırçanın performansı nasıl olacak? Evet, güzelce sakallarımızı ıslattık. <clears throat> Şöyle fırçanın da suyunu silkeliyorum birazcık. Evet, şimdi şu şekilde köpürtüyorum. Gayet güzel köpürüyor. Böyle kremli bir yapısı var. Normal böyle kremli bir sabun gibi kokuyor. Böyle Arko gibi veyahut da diğer sabunlar gibi kokmuyor. Daha böyle kremli bir sabun kokusu var dostlar. Ve hızlıca köpük yapabiliyorsunuz. Benim hoşuma gidiyor. Ben seviyorum. Biraz fazla besleyeceğim. Olmadı suyla ekleriz diye düşünüyorum. Bayağı da şöyle güzel köpürdü dostlar. <clears throat> Tamam, yeter bu kadar. Şimdi başlıyorum. Yani böyle açılması gayet güzel. Hani soran oluyordu birkaç kişi böyle ortası boş diye söylüyor. Yani omurgasız hemen açılabiliyor yüzünüzde. Gayet güzel. Bu arada şeyi özlemişim. Domuz kılı fırça kullanmayı. Bence sentetik ve domuz kılı fırçalarda köpük yapmak biraz daha kolay. Nedenini bilmiyorum ama yani aslında porsukta da çok kolay yapılıyor. Fakat yani sanki böyle bunda daha çok besliyormuşsunuz gibi. Onda yani porsukta biraz daha beslemeniz gerekiyor. Biraz daha uğraşmanız gerekiyor olabilir ama porsuk da güzel köpük yapıyor yani. Domuz kılına veyahut da sentetiğe göre çok daha böyle kallavi bir köpük yapıyor dostlar.
Tam diyorum ki böyle hani porsuk fırça işte güzel bir sentetik fırçam var. Hani domuz kılını böyle biraz hor görüyorum kendimce. Ama ondan sonra ya domuz kılı fırçayla bir böyle bir tıraş oluyorum. Ya diyorum işte tamam ya bu çok güzel falan diyorum. Hatta diyorum ki satacağım ben bunları, hani domuz kılı fırçaları nasıl olsa şeylerim var diyorum. İşte porsuk var, o var, bu var, işte yaki şeyler var, sentetikler var. Ama bunun da zevki bambaşka dostlar. Yani o yüzden yani mis gibi bir köpük yaptı. Şimdi tıraşımızı olalım. Yani ben beğeniyorum. Batıcılığı yok diyebileceğim kadar az. Tabii ama cildiniz böyle hassassa ve alışık değilseniz başta bir o hissiyat olabilir, batma hissiyatı. Ama sonradan gayet güzel oluyor. Evet, Silver Blue ile çok güzel bir tıraş oluyor şu an. Başlarda böyle dökmeler yapabilir fırçalar dostlar. Hani alınan domuz kılı, doğal kılı fırçalar genellikle yapar. Sentetikler çok yapmıyorlar ama doğal kılı fırçalar maalesef yapıyor. Bu arada Silver Blue ile çok güzel bir tıraş oluyor gibi hissediyorum şu anda. Hani beni hiç yormuyor. Hani bilmiyorum, şu anlık erken konuşuyorum. Ama ha burada bir sıkıntım vardı benim. Ha neyse, patlatmamışız onu. Orada bir kesiğimiz vardı daha önceden. Ona dikkat etmem gerekiyor. Çok güzel oluyor gerçekten. Şahane.
Çok güzel. <clears throat> Gerçekten güzel bir jilet kullandığınızda, yani tabii aletten alete o jiletin güzelliği değişebiliyor. Ama mesela agresif olmayan aletlerde böyle keskin jiletler kullandığınızda çok daha iyi oluyor dostlar. Bu orta agresif bir alet ve hani böyle keskin bir jilet, hem konforlu hem keskin olarak sayabileceğimiz bir jilet olduğu için Silver Blue gayet güzel oldu. Yani şu an tertemiz aldı ya. Hani ikinci perdeyi yapmasanız da olur gibi. Ama tabii ki de sevdiğimiz için yapıyoruz. Bir de daha güzel bir, daha temiz bir hissiyat veriyor. Vallahi çok güzel aldı. Tabii ikinci perdede tekrardan bir düzeltme olacak tabii. Bu kremin de böyle sabunun da daha doğrusu böyle bir kremli bir yapısı olduğu için, böyle kremli bir tıraş sabunu olduğu için sanırım böyle nemlendirmesi de böyle yumuşatması da bir de yastıklaması da daha iyi oluyor sanırım. Şu an satılmıyor soracak olursanız. Ben de öyle şans eseri buldum. Hatta bayağı eskiden üretilmiş bir şey büyük ihtimalle. Öyle işte zamanında böyle bir indirimler, kampanyalar, işte Black Friday olsun, ondan sonra diğer indirim zamanları olsun. O zamanlarda toplamıştım ben, böyle almıştım. O zaman satılıyordu. Hatta böyle 3 tanesi falan kaç paraydı ya? Böyle 60 liraya mı almıştım öyle bir şeydi 3 tanesini. Yani tanesi 20 liraya falan gelmişti dostlar. Gayet iyi aslında. Gayet güzel. Tertemiz aldı. Şimdi bir yüzümü yıkayacağım. Ondan sonra tekrardan köpük yapıp ikinci perdeye geçebiliriz.
Evet dostlar, şöyle ilk perdeye baktığımıza göre şu favoriyi fazla almışım. O ucundan gitmiş, şöyle şöyle yapacağız artık. Ama onun dışında gayet güzel olmuş tıraşımız. Yani tek perde bile aslında şu an yeterli olmuş ama tabii ikinci perdeyi yapacağız. Şu an yüzüm biraz ıslak, o yüzden köpük birazcık coşmayabilir böyle. Bir de şu an deneyeceğim bakalım batıcılığı nasıl diye. Bu arada Jaguar fırçayı ben çok severek kullanıyorum. Daha önceki versiyonlarının da öyleydi. Ama bu versiyonu böyle boyut olarak çok iyi geldi. Yani 1056 çok iyiydi bundan önce. Onu çok beğeniyordum. 236'yı da çok beğeniyordum. Fakat bu versiyonu ekstra hoşuma gitti dostlar. Bu arada tabii böyle ikinci perdede böyle yapınca yüzünüz daha da hassaslaştığı için bir böyle bir şey oluyor. Hafiften hissedebiliyorsunuz ama şu şekilde yaparsanız hiçbir his, böyle bir acıma, herhangi bir şey yok. Muhteşem bir köpük bıraktı. Farkındaysanız sanki böyle üçüncü perdeyi bile çıkartacak köpük var gibi. İşte mesela hani Semok kullandığımızda bu olmuyordu. İkinci perdeyi bile yetmiyordu köpükler. Fakat Jaguar, işte Temizel, işte Omega bu gibi domuz kılı fırçalarında çok daha iyi oluyor. Ki bunun uygun fiyatlı ve hani böyle güvenilir, işte atıyorum kimisi vardır bunları böyle Jaguar fırçasını 20 senedir kullanıyordur, 25 senedir kullanıyordur. Öyle fırçalar da var. Tabii eski kalitesi kalmadı deniliyor. Ama bence gayet güzel. Alınabilir, uygun fiyatlı. Fazla yüzü yormayan ama tabii yüzünüz hassas ise sentetik fırçaya yönelmeniz çok daha iyi olacaktır dostlar. Şimdi çaprazlamasına gidiyorum.
Tersten de çok rahat alınabiliyor bu arada bu aletle. Ama ben çok fazla zorlamamayı düşünüyorum. Belli yerlere kadar tersten. Baktım ki böyle oraları rahatsız ediyor. Ondan sonrasını tersten girmemeye çalışıyorum. Bir de bu hani dediğim gibi fırçanın kılları dökülebilir. Bunu çok dert etmeyin. Bu zamanla bir 5-10 tıraş, 15 tıraş sonra artık hani gittikçe azalacak. Ondan sonra şey yaparsınız, artık her tıraşta bir tane dökülürse, bir iki tane çok sorun değil bu. Evet. Gayet güzel. Buraları düzeltme gibi yapıyorum. Evet. İlk defa bu aletle kendimi kesmeden bitirdim. Gerçekten güzel jilet kullanmak böyle mutlu edebiliyor insanı. Yani bu jiletleri böyle hani denemeniz gerekiyor. Hani bazen soruyorsun şu jilet iyi midir? Bence iyi ama senin kullandığın alette veyahut da senin cildinde iyi bir etki bırakmayabilir. Mesela Gillette Silver Blue yerine Platinum'lar var. Kimisinde alerji yapabiliyor. Ki bilmiyorum yani. Hani öyle diyenler var. Ben mesela memnunum, seviyorum, kullanıyorum. İlk kullandığım bir tık sivilce yaptı gibi ama o yüzden emin değilim. Belki de benim hatamdan dolayı olabilir dostlar. Vallahi güzel gibi. Şurayı da kanatmadı. Hoşuma gitti. Şurada küçük bir şey vardı geçen tıraşlarımızda kestiğimiz. Tertemiz bıraktı. Şimdi yüzümü yıkayacağım. Son haline bakarız ve aftershave ile bitiririz dostlar. Evet dostlar. Yüzümüzü yıkadık. Şöyle bastırmadan, dokundurarak bir güzel kurutuyoruz.
Şöyle bir bakalım. Bence tertemiz böyle bir tıraş verdi. Gerçekten şu an bu alet bu fiyatın hakkını veriyor bence. Yani değer ama Silver Blue ile çok hoşuma gitti. Böyle az kesenle hoşuma gitmedi. Böyle diğeriyle de çok hoşuma gitmedi. Çünkü böyle tam kesmiyor gibi geliyor. Bastırıyorsunuz. Bastırınca da bazı yerlerde kesmeler oluyor. Ben bence onu yaşadım. Mesela şu an çok rahat böyle dokundursam kılları kesiyor. O yüzden çok rahat tıraş oldum. Yani sadece kendi ağırlığıyla oldum. Diğer türlü bazı yerlerde böyle bastırmam gerekebiliyordu. Bu sefer gayet güzel oldu. Fırça konusunda da fırçayı çok beğendim ya. İnanılmaz beğendim. Fakat yani herhalde domuz kılı fırçalarımı satarsam bunu satmayı düşünmeyeceğim. Gerçekten iyi, hoş ve böyle omurgalı değil. Mesela Omega çok omurgalı bence. Bu o kadar omurgalı değil. O yüzden rahat bir tıraş oldum. Fakat böyle tabii cildiniz hassassa batmalar olabilir. Kılları dökülüyor. Bu bütün Jaguar'larda oluyor. Fakat belli bir yerden sonra kesiliyor bu. Kesilmezse de çok da üzülmeyin. Çünkü her tıraşta iki tane dökülse zaten size çok fazla tıraş verir dostlar. Evet, şöyle Red One'ımıza geçelim. Bunu şu şekilde elime döküyorum. Bu kadar yeterli olacaktır. Şöyle elime sürdüm. Bu krem kolonya. O yüzden evet, yanacak yerler varsa yakıyor. Mesela şurada bir yeri yakmışım. Tam hatırlamıyorum şu an. Orada bir yeri yakmışım. Oh, mis gibi de bir kokusu var. Vallahi ben beğeniyorum. Güzel. Bu uygun fiyatlı da aynı zamanda. Fakat bilmiyorum. Yani ne kadar sağlıklıdır orası meçhul. Ama kokusu güzel, etkisi güzel. Böyle hem nemlendiriyor hem de böyle kolonya etkisiyle böyle temizliyor gibi. Evet dostlar, görüşürüz. Bu video birazcık sanki böyle kısa oldu gibi nedense. Galiba jilet aktı gitti ve tıraşımız bitti. Görüşürüz.